Hepinize Fransa'dan selamlar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Fransa'ya geldik. Yine yerimize duramıyoruz. Bir tane arkadaşımıza yardım etmek için geldik de. Öğrenci sayılır yani. Evi taşınacakmış. Dün geldim, trenden indim, altı saat yol geldikten sonra yarım saatte bitti. Böyle biri rica etmese işte sevdiğimiz biri. Oradan buraya kadar gelinmezdi de yarım saat kırk dakikalık kırk beş dakikalık iş için. Ben sandım ki böyle çok büyük bir şeyler taşınacak edilecek, o yüzden çağırıyorlar. Sorgulamadım da yanlış anlaşılmasın diye. Sonra hani gelmek istemiyorum, yapmak istemiyorum o muhabbetleri olur ya. O yüzden sormadım da. Kalktım geldim. Bana da bir değişiklik oldu. Bakalım buradan bir video çıkarır mıyız? UNESCO listesinde olan böyle bir antik kent falan varmış. Gidip de orayı görmek istiyorum. Dün baktım birkaç tane tatlısı varmış galiba. Size onları gösteririm. Sabah da şu an yedi buçuk falan. Günaydın bu arada. Ne zaman izliyorsanız. Akşam izleyenlere iyi akşamlar. Evde böyle. Dışı falan. İçi de iki oda, bir solda bir sağda odası var. Çok da zaten büyük değil. Ha, benim evden büyük de. İsviçre'deki evden. Kirasını da sormadım. Bir de kirasını sorayım. Çıktık şimdi. Şu tiyatroya bakmaya gidiyoruz. Orası UNESCO'nun listesindeymiş zaten. Dün trenle geldim. İsviçre'den çıktık vallahi Fransız trenlerine bir bindim. Yani o kadar değişik ki trende gelemedik bile. Oturmaya yer yok. İnsanlar ayakta geliyor. Kaç saat ayakta geldiler. Dünyanın yolunu. Şehir merkezine doğru geldik şimdi galiba. Yavaş yavaş böyle sur gibi görmeye başladık duvarlarını. Burası o kadar önemli bir yermiş ki dünyada yapı olarak bu kadar iyi kalan nadir tiyatrolardan biriymiş. iki bin yıllık bir şu an gördüğümüz şey yani duvarlar, yapılar. Adamlar o zamanlar yapmış iki bin yıl önce. Oğlum inanılmaz bir yere geldik. Böyle yerleri çok seviyorum var ya. Harbiden bildiğiniz tarih yani Antik Roma'nın birebir böyle şu an önümüzde tarihi duruyor. Aynı bizim Efes gibi. Önce Efes'i falan ziyaret etmek lazım. Tabii Türkiye'deyken ben gitmiştim de. Orası da biliyorsunuz kütüphanesi UNESCO listesinde. Arkadaşlar şuraya bakın ya.
Girebilirsek, açıksa içine de gireceğiz de. Burası Antik Roma'dan kalan dünyadaki en önemli tiyatrolardan biriymiş. Az önce gösterdiğim arka taraftaki şu duvar var ya, boylu boyunca. Sahnenin arkasındaki duvar bu kadar iyi sağlam bir şekilde durmuyormuş. Çok nadirmiş yani böyle olan. Buraya gelip görmek bile böyle insanı heyecanlandırıyor. İnanılmaz bir şey ya. Neye çok böyle şey yapıyorum, hasta oluyorum. Bazıları için bir şey e, ifade etmeyebilir böyle yerler ama Efes'te de öyleydi mesela. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Yani ya insanlar şuralarda yürüyordu ya. iki bin yıl önce daha hiçbir şey yokken böyle yerler dünyada bu kadar şu an uğraştığımız şeyler falan. Adamlar şuralarda yürüyordu yani. Hemen sokaklarda böyle şimdi yanına sağına soluna neler yapıldı. Ulan zamanında burada var ya belki de neler bulmuşlardır ha toprağın altında. üç frank verdik kişi başı girişe. on numara bir yer gezeceğiz şimdi bu kadar ucuza. Böyleymiş normalde. Oğlum çok iyi lan, Sezar'ın yukarıda şeyi bile var. Orijinal mi acaba? Harika ya. İyi ki girmişiz. Yani bilet ucuz olmasa da girecektim ben de, buraya kadar gelip böyle önemli bir yeri görmeden dönmezdim ama tamamen arka taraftaki şeyi duruyor harbiden, duvarı. Hiçbir şekilde böyle yıkılmadan sağa solu. Şuraya bakın. Bakayım ne anlatıyor. Bakayım buradan bir şey yapınca gidiyor mu ses? Hey! Nasıl ses yankılanıyor ha bağırınca. Şöyle arka tarafına doğru geçtim de. Burada da arka tarafında şöyle tüneller var. Tabii gelip de sigara içip de izmariti şuraya atmasalar olmazmış. Şöyle bir yapının, inanılmaz bir yapının içinde. Seyircilerin oturduğu yerlerin arkasından böyle böyle bir hol var. Yuvarlak şekilde sahnenin etrafında dönüyor. Şu yukarıları falan restorasyon yapmışlar belli. Buradaki koloniye falan geliyor muydu acaba Roma İmparatoru falan? İmparator Augustus döneminde burası yapılmış. Orange kolonisinde Antik Roma'nın. Burada günlük şeyler falan çok yapılıyormuş zaten de. Böyle tiyatrolarla ilgili trajedi, drama, o tarz şeyler falan çok yapılıyormuş. Bir tane şimdi dinlerken şeyden bahsetti. Bir tane kadın varmıştı o zamanlarda aktrislerden. Kadın burada tamamen üstsüz gösteri falan yapıyormuş. Biraz böyle pornografiye kayan bir şeyler oluyormuş da aynı zamanda. O zamanki Hristiyan alemi sözü geçenler o toplum ve imparatorluk tarafından daha sonradan yasaklanmış. Yani o zaman öyle gösteriler falan da oluyormuş. Hep duyduğunuz sağda solda görüyorsunuz Artemis, Hera, Poseidon, Zeus. Bunların hepsi Roma mitolojisinden kalma tanrılar. O zamanlar böyle şeylere çok inanılıyormuş. Roma imparatorlarını da Zeus'un oğlu olarak adlandırıyorlarmış. Böyle çok bağdaştırıyorlarmış yani. Hepsinin tabii bir anlamı var. Zeus mesela şimşek ve gök tanrısı demek. Onun en güçlü, en yüksekte olan tanrı olduğuna inanıyorlar. Tanrıların başı. Ondan sonra Hera var. O da Zeus'un eşi olarak kabul ediliyor. Sonra Ares savaş tanrısı.
Apollo var, güneş. Zaten onu da görüyorsunuzdur böyle sürekli kitaplarda, filmlerde falan. O güneş tanrısı. Ondan sonra bir de neydi? Artemis vardı sanırım. Artemis de avcılığın, savaşın mı, savaşçılığın mı ne öyle bir şeyin tanrısı. Sonra en çok bildiklerimizden, duyduklarımızdan biri var. Afrodit. Afrodit de aşk tanrısı. Sonra üç tane daha var. Hermes, Kronos, Athena. Bunlar da haberciliğin, bilgeliğin falan. Böyle yani. Hepsine bir şey koymuşlar. on tane mine var bu şekilde. Sürekli filmlerde, kitaplarda, herhangi bir yerde önümüze çıkıyor. Şimdi de müzesine girdik, tam karşı tarafında bilet aldığımız yerde. Mozaiklere falan bakın. Bunlara ne deniyordu? İyon deniyordu sanırım bunlara. Tam şu gördüğünüz sütunun en üstünde koyulan şeye. Arkadaşlar tarih inanılmaz bir şey ya. Gerçekten arkeolog olarak falan çalışmak isterdim yani. Bir tane kadın vardı Mısır'da. Unuttum şimdi bak. Geçen izlemiştim daha da. Böyle birçok şey aynı anda düşününce aklıma gelmiyor. Kadın böyle kimsenin bulamadığı bir şeyin mezarını arıyordu. Çok böyle bilindik bir kişinin de tarihteki Mısır'da. Mesela şu gördüğünüz buradaki mermer yapıdan oyulmuş şey Herkül'ün figürünü temsil ediyormuş. Bu da Herkül'ün mesela. Bu da Herkül'ün. Buradaki üç tanesi de Herkül'ü anlatıyor. Herkül gerçek bir insan değilmiş. Onu da tanrılaştırmışlar. Yunan mitolojisinde Herakles varmış. O Herakles'in Roma'ya uyarlanmış olan şeymiş. Yunan mitolojisinde Herkül'ün, Herakles'in böyle yaptığı işler diye bir sürekli bir anlatı varmış. Gılgamış Destanı gibi falan. Bunlarda da öyle var. Türk mitolojisinde de var. Yunan'da Herakles, bunlarda da Herkül olmuş. O zaman böyle lejyonlar, gladyatörler falan sürekli Herkül'den bahsedermiş yani. Böyle çok gücün, bilgeliğin, bir de savaşçılığın falan sembolüymüş o zamanlar. Ama gerçek yaşayan bir kişi değilmiş bu arada. Ben de yeni öğrendim burada. Böyle tarihte yaşamış biri değilmiş yani. Tanrılaştırılmış, böyle mitolojiye kazandırılmış bir isimmiş. Şimdi şuraya bakın. Tam böyle Fransız işi yani. Bütün mobilyalar falan. Mükemmel ya. Şuradaki koltuk, arp, tablolar falan. Çok iyi görünüyor. Tam Fransız işi dedik, zaten bir tane aile varmış. Kasparin diye. Öyle bir aile varmış da onların şeyleriymiş. Bu gördüğünüz tablolarla buradaki eşyalar. Direkt burada sergiliyorlar. Şöyle son kez bir bakalım buraya. Müzeyi de gezmiş olduk. Burada da kitapları falan var. bin sekiz yüzlerden falan kalma. Çok aşırı eski değil zaten de. Anca günümüze kadar zaten o zamanlardan gelebilirdi herhalde. Bakıyorum.
on sekizinci on dokuzuncu yüzyıl falan diyor. Bugün sabah bu evini taşıdığım arkadaşla konuşuyorduk da biraz öyle Türkiye'den falan bahsettik. İşte durumlar nasıl genel olarak siyasi miyasi falan diye. Ben de işte biraz bahsettim. Burada da aynı şeyler varmış arkadaşlar. Yani diyoruz ya bazı şeylerden şikayet ediyoruz böyle. Çok aşırı dinciler varmış. Dini konularda falan çok radikal olanlar. Aynı bizimkiler gibi böyle otobüste motobüste bazen diyoruz ya işte etek giyenlere, kısa şort giyenlere bilmem nelere birileri müdahale ediyor. Saçma sapan şeylerde bulunuyor falan diye yorumlarda. Burada da mesela Katolikler öyleymiş. Aynı zamanda aynı bu laiklik muhabbeti zamanından beri bizde de sorun oluyor ya başörtülüler için falan. İşte doksanlı yıllara, iki binlere belki iki bin onlara kadar böyle sorunlar hep gündemdeydi. Başörtülü devlet kurumlarında falan çalışılmıyordu vesaire. Bunlarda da mesela haç takarak çalışamıyormuşsun. Laik olduğu için ülke böyle bir şeye izin verilmiyormuş. Katolikler de bu aşırı dinciler de buna karşı sürekli eylem demeyeyim ama böyle bir görüş varmış yani. Haç takarak vesaire böyle dini kurumlarda çalışamıyormuşsun. Dini bir sembol kullanarak. Öyle bir şey burada da varmış. Çok şaşırdım. Birebir benzerlikler çok var bizim ülkeyle. Bakın şömine ismi nereden geliyor? Fransızcadan. Burada da bir tane abimizin yaptığı. Şurada yazıyordu arka tarafta bin sekiz yüz ellilerde mi ne galiba. Fotoğraflar var, tablolar var. Bence çok da başarılı. Bu ara ben de sardım çizim işine de. Sketch drawing mi ne diyorlar ona. Onun kursunu falan aldım online. Bir şeyler karalamaya, çizmeye çalışıyorum ama yapabildiğim kadar aslında çok benziyor. Neye? Şuna çok benziyor. Tam olarak buna benzer bir şey. Çizgileri, hatları falan. Sonradan boyuyorsun, boyuyorsun da. Harika. Öğrenmeye çalışıyorum ben de. Frank abimiz çizmiş. Bunları genel olarak hayatını hayatını anlatıyor. Burada da eserleri var. Bu odayı da buradaki ressam abimiz için yapmışlar. Albert abimiz için. Hemen burada şöyle bir tablosu var. İlk böyle bir şey asmışlar. Bu biraz daha değişik çalışmış. Önceki odadakini daha çok beğendim. Böyle tabloları da hiç korunmadan asmışlar buraya. Yani birini elini melini sürse demek ki o kadar değerli değil. Aslında bayağı da yüz elli iki yüz yıllık şeyler ama şu şekilde tablolar var. Vay, şu çok güzelmiş ya. Yine burada bir çıplaklık figürü. Güzel çizmiş ama şunu. Burada da şey esprisini yine yapayım. Adamların sıfır eurosu iki euro ediyor. Almak istiyorsanız buradan alabiliyor musunuz? Hatıra. Arkadaşlar buranın lavantası meşhurmuş. Şöyle bir hediye aldım birine. Çok güzel, içinde sabun var. Şunlar da çiçeği dolabınıza koyabiliyor musunuz? Parfüm gibi kullanmak için. Çok güzel. Kendime de bir tane şey aldım. Kitap ayıracı. Ayrılıyoruz buradan.
Roma şehrinden. O az önce size bahsettiğim muhabbet gibi bizdeki böyle radikal olan dinciler çok böyle karışıyorlarmış böyle şeylere. Kadın erkek ilişkilerinde falan işte çok sert katı davranıyorlarmış. O yüzden böyle evini taşımaya geldiğimiz arkadaş kız yani. Dedi ki normalde gelip de dedi böyle hani önceden olsa kalman falan mümkün değildi dedi yani. Hani hani birinin erkek olarak birinin gelip de burada kalması, benim evimde kalması imkansızdı dedi. Biz bunu zamanla böyle yeni nesil kırıyoruz dedi. Normalde önceden böyle bir şey olmazdı yani falan. Özellikle diyor ki bir de mesela Müslüman Türk biri gelecek diyor. Öyle diyor hayatta diyor yani görülmemiş bir şey diyor. Şimdi böyle yeni nesil yavaş yavaş kırmış. Önceden daha böyle sertlermiş. Bizimkiler gibi çok şey yapıyorlarmış. Diyorum ya yani gelseniz böyle biraz muhabbet etseniz şaşırırsınız. Sadece bizim toplumlarda, bizim taraflarda böyle şeyler yok. Genelde olayın içinde din varsa demek ki böyle şeyler görüyorsun. Hangi dinde olduğunu çok önemi yok. Yahudilerde falan da öyle. Bunları asamıyormuşsunuz devlet kurumlarında.
Je viens de Nantes.
Yasakmış böyle kolyelerle çalışmak. Şimdi en sevdiğim bölüme geliyoruz. Tatlı bölümü. İnşallah vardır gideceğimiz yerde de olmazsa kız beni kamyonetle bırakacak şey, götürecek yani. Başka bir yerde daha varmış galiba. Şimdi ilk buraya bakacağız. Yoksa oradan oraya geçeceğiz. Bu arada aynen he. Kamyoneti kullanıyor. Koskoca kamyonet. Helal olsun yani. Şeye falan da biniyormuş. Motora falan. Ha, bu arada atamata da biniyor. Çok değişik bir şey yani. Bayağı bir hobileri var. Boyu küçücük ama yüreği büyük herhalde. Vallahi helal olsun. Cesareti var yani. Herkesin yapacağı şeyler değil. Kendi atı falan var bir de yani. Öyle gidip de normal hafta sonları falan bilmiyor. Bayağı muhabbet ettik de şimdi detaylı. Öyle ben de yeni öğrendim birçok şeyi. İşte böyle ne oluyor arkadaşlar? Geliyorsunuz, farklı kültürler görüyorsunuz. Farklı insanların yaşamlarını görüyorsunuz. Birçok şey konusunda bilgi ediniyorsunuz. Nasılmış buralarda yaşamlar, nasıl oluyormuş, insanlar neler yapıyor, neler ediyor, hobileri nedir, hayata bakış açıları falan. Bu da böyle ufkunuzu genişletiyor işte. Size de çok şey katıyor böyle birileriyle tanışmak. Hani oradan buraya kadar kalktık geldik. Yok iş için geldik bilmem ne falan dedik ama hiç işmiş bir şey de yapmadık. Ama farklı bir yer gel- görmüş olduk, gezmiş olduk. Böyle yeni insanlar tanımış olduk. Harika oldu yani. Yine böyle çok güzel bir iki günü değerlendirmiş olduk. Yeni bir şeyler görerek, öğrenerek. Ziyaret ettiğimiz yerlerde cabası. Bir de gider de şimdi tatları bulursak tadından yenmez. Sa krem karamel.
Euh... Alors, attends.
No.
Ouais. Ça. Euh, non, c'est pas celle-ci. Normalement, t'as des petits sachets.
Arıyoruz da şu an. Bakalım bulabileceğiz mi?
En fait, oui, ici, c'est, on n'appelle pas ça, tu vois, ça, ça crée, ça s'appelle euh, crème, crème aux œufs.
Mais c'est pas la même. Exactement.
Euh, c'est pas totalement.
Cuite au four. Si. Euh...
Vallahi çiftlikleri varmış. Böyle ata falan da orada biniyormuş zaten. Oradaymış şey. İnekler, koyunlar, moyunlar. Onun sözünü aldım. Dedim ki bir dahakine plan yapacağız, bu tarafa geleceğiz de. Bulduk herhalde şu an bu arada şeyi. Şimdi göstereceğim size. Yani çiftliğe de gidebiliriz belki önümüzdeki zamanlarda. Harika bir video olur orada.
T'as un petit sachet là.
Süper. D'accord.
Et, et après, avec un chalumeau, tu vois, tu chauffes.
On doit brûler.
Ouais, le mieux, c'est d'avoir un... Après, tu peux le faire euh,
D'accord. Mais maintenant c'est pas possible. Ouais.
là tout de suite, ou alors il faudrait euh, mettre dans un micro-ondes. Je pense que ça peut...
Peut-être.
Euh, dans, au micro-ondes, en vrai, ça peut passer.
Mais on n'a pas chez toi aussi.
Si, alors chez moi, si, si, j'ai un micro-ondes.
Ah. Şey yapmak lazımmış. Bu krem brûlée ismi, brûlée demek zaten yakmak demek.
Tu vois, on peut le mettre au four.
Bunu yakmamız gerekiyormuş da ona bakıyorsun. Hani üstünü böyle bizim sütlaç yakıyorlar ya. Onun gibi yakmak lazımmış. Hani bir bakıyoruz şimdi bakalım mikrodalgada oluyor mu? Oluyorsa eğer belki de mikrodalganın içine atabiliriz. Normalde bir şeyle üstünü yakmak lazımmış. Olay oymuş yani. Şunu aldık. Dediğim gibi bunun üstünü yakmamız lazım. Ona bir şey bulacağız. Bir tane daha bir şey var. Böyle hafif kurabiye gibi, kek gibi bir şey galiba. O da buymuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu biraz tuzluymuş, pahalıymış.
Peut-être qu'un...
Küçük de yok. Mesela yirmi iki euro şu. Aslında alınıp da denilebilir de şimdi alacağım, beğenmeyeceğim mesela. O yüzden riske atamıyorum. Alırım bir tane yerim beğenmem. Hani bizim bildiğimiz tatlılardan biri olsa alınırdı belki de. Neyse bu aklımızda olsun ama böyle de bir tatlısı varmış. Calissons Dex mi D mi ne ismi. Buranın meşhur bir tatlısıymış. Hani belki gelirsiniz. Tadına bakmadım şimdi bir şey diyemiyorum da şunun tadına bakacağım. Bu karameli açıp üstüne dökeceğiz şimdi. Sonra mikrodalgaya atacağız, bakalım nasıl olacak. Bizim muhallebinin aynısı. Üzerine sadece karamel atmışlar. İşte böyle çok da bir şey yok yani bence. Sütlaç mütlaç buna on basar. Yavaştan dönüş vakti. Şimdi sağ olsun İrem beni bırakıyor. Artık Abbas yolcu. İsviçre'ye döneceğiz. Üzerimize düşeni yaptık. Görevi tamamladık. Akşama doğru da İsviçre'de olurum herhalde. Ama bu çiftlik muhabbetini yaparsak harika olacak ya. Gidersek yani gerçekten sözünü aldık onun. O da İsviçre'ye gelirse daha bizim tatlıları falan bilmiyormuş. Yani dedim bu krem brûlée falan bunlar hikaye yani. Geldiğinde İsviçre'ye haber ver. Ben sana dedim bir baklava falan yedireyim. Ya Türkiye gibi olmasa da en azından var bulabildiğimiz birkaç bir yer. Oralarda denettirebiliriz. Hiç bilmiyormuş yani. Öyle güzel kültürümüzü tanıtacağız işte. İnsanlığımızı, kültürümüzü, kendimizi, milliyetimizi, yemeklerimizi. Yavaş yavaş böyle fırsat buldukça. Kaptan yanaştırıyor ya arabayı. Geldik şimdi. Arkadaşlar ben yoldayım da şimdi gidiyorum. Şimdi burada arabada yanımda bir abimiz var da. Eğer Sırp falan bizim oralardan, Balkanlardan. Böyle yolda gidiyoruz. Muhabbet aynı Türk muhabbeti. Camı açıp onlara bir şeyler sor.
Ya bizim oralara yakın olan adamlar böyle işte.
Ah, mais non.
İki saattir muhabbet ediyoruz da.
Et puis j'ai habité en Roumanie euh, dix-huit ans.
Comment vous vous, vous appelez?
Virgile.
Virgile. Virgile. Moi Volkan, enchanté.
Volcano?
Virgil. Volkan. Diyor ki ben diyor biraz diyor Romanım, biraz diyor Sırpım diyor. Anne tarafım Roman, onu söylemeyi unutma diyor. <laughs> Jason Statham'a benzemiyor mu? Adam bayağı bir andırıyor yani. Gidiyoruz şimdi işte bir dört saat falan yolumuz var da birlikte. Harbiden bizim o tarafın adamları başka. Biraz daha böyle muhabbeti sohbeti şey oluyor yani. Yoksa bulamazsın İsviçre'de böyle. İmkansız. Üç kişiyiz şimdi arabada da. Köpeğimiz de var hatta. Görüyorsunuz mu? Şansımıza da trafik var ya. Bunlar bouchon diyor. Vallahi bayağı bir sıkıntılı yani yol. Ne kadar sürecek bilmiyorum, bakalım. İnşallah açılır ileride. O da uyuyor işte. Dört kişi gidiyoruz. Durduk, mola verdik. Heh. Şimdi yapsın bütün her şeyi de, çişini mişini. Onun için durduk ha. Lan. Aynı bizim oralar gibi yolun kenarında şey satılıyordu. Şöyle karşı tarafta. beş franktı şu. Arabada yeriz diye aldım. Bizim şoför de kasayla şey almış. Kayısı. Buna bir şey alamadık. Şunu da aldık bir de.
Ça s'appelle Technotronic.
Bir mola daha verdik. Bir şey kalmadı zaten. Şurada bir saat falan kaldı galiba. Öyle gidiyoruz işte muhabbet ede ede. Böyle bir iki gün birileriyle tanışmakla, muhabbet etmekle, bir şeyler öğrenmekle geçti. Ya bizim şoför, onunla denk geldik yolda da. Buraya İsviçre tarafına geliyordu. Öyle yol arkadaşlığı yaptık yani. Ama adam manyak, böyle seksenler doksanlar şarkılarını biliyor yani. O zaman ne modaysa, ne çıkmışsa yeni böyle hepsini biliyor acayip bir şekilde. Baya böyle iyi denk geldi yani. Muhabbet, sohbet, güzel bir yolculuk oldu. Hayırlısıyla varalım eve de. Böyle bu hafta sonunda geçirmiş olacağız işte.
İki günü. Güzel oldu yani benim için. Bayağı bir iyi geçti, dolu dolu. Değişik böyle bir şeyler gördük, öğrendik. İnsanlarla tanıştık falan. İyiydi bayağı. Bu videodan da bugünlük bu kadar. Ben de eve yeni geldim ama çok kötü bir haberle. Bir şey sipariş etmiştim de kargom gelmiş, girişe bırakmışlar ama biri alıp oradan götürmüş. Teslim edildi gözüküyor. Burada geliyorlar böyle binaların girişlerine bırakıyorlar kargoları. Zaten size direkt teslim etmişler gibi. Normalde kimse almaz ya. Burada bizim binada birkaç seferdir böyle şeyler oluyor. Niye bilmiyorum. Benim paketi de bir yürütmüş. İşte sağla solla biraz iletişime geçtik ama teslim edildi gözüküyor dediler. Biri oradan almış. Burada da bazen böyle hırsızlık, bazen demeyeyim, oluyor yani. Hiç olmuyor diye bir şey yok. Bu videodan da bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Ben Volkan Baysal. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.